Sizlerle beraber Barbie giydirmece oynuyoruz. Oynat bakalım.
Zenci giydireceğim ya. Ya arkadaşlar ben bunu kabul etmiyorum ya.
İlk ben yapacağım dedin. İlk ben yapacağım dedin.
İnşallah zenci değildir arkadaşlar. Hah.
Ha, bak seçebiliyorsun. Bak beyaz Barbie'yi seçebiliyorsun.
Ah, tabii ki de beyaz <laughs> seçiyorum arkadaşlar. Zencileri tabii ki de seviyorum, bu bir şaka. Şimdi arkadaşlar.
Yalana bak, yalana yalana.
Abi asıl keser... Arkadaşlar Rüya diyor ki ben zencilerden nefret ediyorum.
Yalan yalan.
<laughs> Yalan diyor arkadaşlar.
İftira iftira.
Arkadaşlar şimdi saç seçelim. Bu biraz cadı, cadı yani çarpılmış gibi arkadaşlar.
Benim en sevgilim var bir kere.
Bu çok köylü arkadaşlar.
Bu Meryem.
Bu biraz olabilir arkadaşlar.
Bu ne? Iy.
Rengini değiştirsin mesela.
Beyaz saçlı ne olsun?
Hmm.
Altmış ne?
Şöyle bir şeyler arkadaşlar.
Ya pembe ben yapacağım.
Ya defol git, senin rengin bak.
Evet.
Arkadaşlar sarı da güzel. Bir de bunu beğendim ben. Ama bu kızın ten rengi de zenci gibi, anlamadım. <laughs> Barbie beyaz.
Değil mi abi ya?
Arkadaşlar hiç güzel saç rengi yok mu? Arkadaşlar hiçbirini beğenmedim.
Kahverengi yap.
Mavi güzelmiş.
Kahverengi.
Mavi olabilir arkadaşlar.
Aa, bu saç çok güzel.
Hmm. Uy çok kötü. Bu ne ya? Hep aynı saçlar var arkadaşlar.
E bu kadar mıydı ya?
Uf, arkadaşlar ne yapacağız ya?
Bence ilk yaptığım hani şey saç seçtiğin yer var ya, orası güzel.
Hangisi hoş muydu?
Hı hı.
Sen niye karışıyorsun benim karakterime?
Sana ne? Benim kanalım.
Tam bu olsun. Bu ne?
Git seni atarım kanalımdan.
Make-up mı?
Ha, bak saçına ikinci renk ekliyor.
Ay ne yaptım ben, bir dakika. <laughs> Ay. Pislik Sesil. İkinci renk şu olur. Hangisi olur şu olur. O zaman arkadaşlar ben şu an vazgeçtim bunu yapmaktan. Ee, bunu yapacağım. Hayır. Bunu yapacağım. Bir dakika arkadaşlar.
Sonra beyazla bunu yapacaksın.
Üf, hayır anlamadın sen. Ne yaptın?
<laughs> Bozdum.
Arkadaşlar oyun gitti. <laughs> Videomuz bu kadar.
Ya bu kadardı işte ya, bozulmadı işte. Al sen eziksin.
Bunu yapmayacaktım ki. <laughs> Of. Pembe yapacaktım.
Ya rengimi çalıyor arkadaşlar ya.
Üf, sus lan.
Ezik mi bayağı aynı anca benim rengimi çal. Bir de bana haterım ol böyle deli falan yaz bana yorumlarda.
Çok güzel oldu.
<laughs>
Oo, bu hepsi güzelmiş. Sadece dört tane mi var? Bu hepsi benden.
Evet bence gelinlik yap. Ah, lan bu ne?
Arkadaşlar ne oldu? Arkadaşlar!
<laughs> Kezban.
Ne yapacağım? <laughs> Ay bu çok çirkin.
Gelinlik ha bu.
Hmm.
Bence böyle oldu.
Altı beyaz olsun.
Tamam.
Bu ne yaptı, renk seç. Hmm, bu renkler ne ya? Bu oyun çok sıkıcıymış ya. Neyse arkadaşlar.
<laughs> Ya bundan başka Barbie oyunu yoktu. Gelinlik yap işte.
Hah, böyle olsun.
Ha bak üstüne şey yapabiliyor musun?
Pırıltı. Okey. Benim kızım bana ne güzel kız olacak.
Hayır benimki daha güzel olacak bir kere. Ya bu ne herkes bana yap.
Ya sus gerçekten. Okey. Ay tipi biraz korkunç.
Diş. Bence kapat bunu direkt çıkart.
Çok çok gülüyor. Evet. Kaşlarının rengini açabilir miyiz acaba?
Pembe. Hı. Yeter bence bu kadar.
Sus artık. Arkadaşlar ya yeter, çok konuşuyor ya.
Ya sana ne?
Yeter. Beyaz far sürüyorum. Ben beyaz farı çok severim.
Ben de çok severim.
Çalıntı copycat copycat.
Hayır ya ne copycat ya, sensin copycat. Benim öyle makyajlarım var bir sürü yıllar önceden kalma.
Copycat copycat. Aa!
Bu ne ya?
Arkadaşlar paçoz makyaj yapsak.
Arkadaşlar bu ne oldu ya?
Evet. Sisil. Allıksız bir makyaj istiyorum ben. Evet. Bu ne iyidir?
Kiprik.
Kirpikler. Kirpikleri.
Tıklıyorsun sadece.
Bu arkadaşlar tabii ki de.
Bu.
Oo girl.
Daha çok kesme.
Hemen rüyanın maskarasını çalalım. Nerede pembe maskara?
Lan bu ne?
Ay, albino gibi oldu. Siyah. Ay hayır. Üf, maalesef olacak. Ya bu kaşlar ne kanka? Arka planımız bile yok.
Bu kadar.
Hmm, bu olsun arkadaşlar.
Bu oyun eskiden böyle değildi. Ne yapmışlar lan bu oyunu? Evet arkadaşlar.
Bu da sizler için arkadaşlar. Size olan sevgim için. Bitti.
Sıra bende.
Wow, çok güzel oldu.
Evet arkadaşlar dünyanın en güzel karakterini yaptı şu an kuzenim. Gördüğünüz üzere kanaldaki en güzel video bu. Hey hadi bitmiyor mu oğlum?
Hadi ya. Heh.
Git şimdi buradan. Şimdi sıra bende.
Ya oha, unicorn falan var. Bana zaten bu gelsin. Ne oldu lan?
Sıra bende. Bunu açayım.
Oha.
Açılmıyor. Aç arkadaşlar bu oyun ne kadar kazıkçı. Dünyanın en kötü oyunu bu, oynamayın.
<laughs> Açamıyoruz.
Sakın ama sakın bunu oynamayın arkadaşlar. Bu ne mesela yani? Bu ne boktan bir şeydir.
Şş, saygısız ya, YouTube'dasın.
Sana ne oğlum? Ben zenci yapacağım.
Çok güzelmiş arkadaşlar. Bakın.
Ya tıklanmıyor tıklanmıyor yeter artık ya.
Ya biliyorum, gösterecektim.
Ben bunu yapacağım.
Bu ne, herkes aynı şey yapacak herhalde. Çok sıkıcı bir oyun. İşte rüya seçiyorum bu kadar. Ben dedim ona. Neyse bir şey demeyeceğim arkadaşlar. Yeni video sır şeyimizi açıklamayacağım size. Fikrimizi. Çalarsınız.
Arkadaşlar çok çirkin oldu.
Ya kes sesini.
Pony yaptım pony.
<laughs> Zaten pony yapmak
Saçın rengi çok çirkin ya.
Ay bu çok güzel. Bundan yapayım. Ay bu ne? Beyaz. Evet arkadaşlar böyle bir güzellik oldu. <laughs> Ben hmm. Bunu istiyorum. Bu ne ya? Oha bu ne?
Oğlum hiç konuşmuyorsun videonda. İzlemeyecekler seni.
Ya izlemeyin beni ya. Yürüyün gidin ya. <laughs> Oyun oynuyorum ben sizin ya. Yeter ya. <laughs> Oyun oynayacağım ben.
Ya artık içine sok ben görmeyeyim.
Evet. Bak buraya kalpler koyacağım arkadaşlar.
O arkadaşlar ilkokul bebesi karakteri gibi oldu. Çok çirkin oldu.
<laughs> Ay dünyanın en güzel karakteri.
İğrenç oldu.
Seninkinden daha güzel oldu.
İğrenç. Arkadaşlar yorumlarda yazın. Birinci mi ikinci mi? <laughs>
Ben Kezban'a yapmak istiyorum.
Kapışıyoruz şu an kapış. Bu ne? Arkadaşlar ya iğrenç seksiz seksiz. Ha çal çal işte challenge karakter yapıyor.
Ya sen benden önce yapmasaydın ben bunu yapacaktım.
Aynen aynen. Ha sen bunu yap.
Ya yürü git ya.
Şu botları yap çok güzel arkadaşlar bu. <laughs>
Bakayım rengini değiştireyim. Ya niye bozdun benim ekranımı?
Ne yapayım tableti fırlat istiyorum.
<laughs> Kim böyle nasıl? Çıkamıyor.
Arkadaşlar renk, tablet kalemden dolayı.
<laughs> Bu ne ya?
Arkadaşlar bu ne? Çorapın üstüne takı taktı.
Ben bunu yapacağım. Asıl ayakkabı benimdi bu. Çünkü benim kanalım, tamam mı? Benim.
Hadi yap ya zaten çirkin oldu. Ah işte bunu tak.
E bu ne ya? <laughs> Ben bunu da istemiyorum.
Ha kolyem de tak çalsın arkadaşlar.
Tamam şimdi ben dünyanın en güzel makyajını yapacağım.
Ay arkadaşlar bu ne? İlkokul kızı karakteri oldu.
Ya bir sus artık.
Arkadaşlar. Çok güzel.
Ben bunu yapacağım.
Bu ne ya?
İğrenç. Şimdi şuraya şuna. Üf, ben de çalacağım senden, tamam mı?
Yine çaldı. Yani her şeyimi çalıyor.
Bu nasıl? İyi. Ben aldık yapacağım. Siyah yok mu lan bu oyunda? Amına koyayım.
Küfür etme. Arkadaşlar bu saygısız mı?
Ay iğrenç oldu. Bu oyunda hiçbir şey yapamıyor arkadaşlar. Sakın ama sakın indirmeyin arkadaşlar. Bu oyunu indiren bin pişman arkadaşlar. Dudağını boyuyor. Ya ne oluyor?
Arkadaşlar bu kızın elinin ayarı da yok ya.
Şöyle bundan yapacağım. Çok güzel oldu.
İğrenç oldu zaten. Palyaço.
Tabii ki de çok güzel oldu.
Bu kız gerçekten bir mal.
<laughs> Git. Git. Dudak güzel olmuştu.
Ben bilmiyorum dudan değişeni.
Ha?
Dudan değişebildiğini bilmiyordum.
<laughs> Ya bu oyun ne kadar dengesiz bir oyun ya. Yeter ya, nereye yapsam her şeyi bozuyor. Ama şimdi buradan ruj yapalım bir tane de. Kırmızı olsun. Kezban olsun. Ya güzel renk de yok ki Nihla yapsam ne yapacaktın sanki?
Kes lan. Heh, bunu da çal, bunu da.
Ya Nihla ne alaka ya?
Çal çal.
Ya bir tane iki tane var zaten ya.
Çal çal. Çal çal.
Benim kalplerim daha çok bir kere arkadaşlar.
İğrenç ama renkleri uymadı işte. Zevksiz insan bir başka. Heh, bunu da çal çal. Oo çalmaya devam ediyor. Sürekli çal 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 biraz daha çal çal.
Çalacağım zaten, sana ne? Benimki en güzel olacak. Bak şöyle bir tane bundan verelim. Uf iğrenç oldu. Bunu ne yapalım biliyor musun? Yanına bir tane de bundan koyalım.
Bu zenci kim abi? <laughs>
Evet bu da bizim arkadaşlar. <laughs> Zencileri dışlamıyorum işte. Asıl zenci düşmanı Nilla. Oh my god arkadaşlar, bu güzellik de kim? Bu kim arkadaşlar? Ay bana benziyor. Arkadaşlar ben miyim bu? Evet elimde kalplerim var.
İğrenç oldu.
Ya sus! Bak bu zenci sensin yanımdaki. Seni de koydum yanıma işte. Zenci.
Aa.
Zenci.
Video kapat. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Bu ze
Yorumlarda yazın bir mi iki mi?
İlk kombin mi daha güzel yoksa ikinci kombin mi daha güzel? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve abone olun, yorum yapın, kalp atın. <laughs> Videoyu paylaşın.